Herkese merhabalar arkadaşlar. Bir One Piece teori sohbet videosunda daha beraberiz. Ee, bugünkü videomuz bambaşka bir içerik sunacak sizlere. Ee, bambaşka, farklı bir içerik ve sizlerin içerik üretmenize sebep olacak bir içerik aslında bu. Ee, bildiğiniz üzere Eiichiro Oda çeşitli dergilere e, röportajlar veriyor. Ve birkaç gün önce verdiği röportajda e, One Piece camiasında bir bomba gibi düştü açıkçası. E, tabii ki manga dokuz yüz doksan dokuzuncu sayının hype'ı ve bininci sayıda olabileceklerin, tahmini olabileceklerin etkisi çok fazla şu anda. E, dokuz yüz doksan dokuzuncu sayıda muazzam şeylerin olabileceğine dair ipuçları verildi. Bunları zaten e, dokuz yüz doksan dokuzuncu sayıyı değerlendirdiğim videoda uzun uzun konuştuk. E, ve Jump Fest'e verdiği röportajı sizlerle paylaşacağım. İngilizce bir röportaj. Bir Türk sayfanın paylaştığını görmedim. Belki de paylaştılar, bilmiyorum ama ilgi çekeceğini düşünerek paylaşmak istedim. Ee, başlık spoiler olacak, o yüzden başlığı çevirmiyorum buradaki. Ee, tabii ki bu baş, e, bu röportaj Japonca verildiği için İngilizcesini e, alıyorum ben. İngilizcesini Türkçe'ye çevirisini paylaşacağım. Bu arada böyle içeriklerin devam etmesini, videolarımın devam etmesini istiyorsanız kanalıma abone olabilir ya da videolarıma like atabilirsiniz. Başlayalım. Ee, Jump Festa e, izleyicilerine merhabalar diyerek başlıyor Eiichiro Oda. Gerçekten çok zor bir yıl oldu diyor. İlk cümlesi bu. Gerçekten çok zor bir yıl oldu iki bin yirmi bizler için. Evlerde kaldığımız, sosyal hayatımızı sekteye uğratan, okullara gidemediğimiz ciddi sıkıntılı bir yıl oldu. Ve inanıyorum ki demiş, birçok insan e, koronavirüs tarafından ciddi şekilde etkilendi. E, bu insanlara e, bir teşekkürü borç biliyorum diyor. Özellikle diyor endüstride diyor, endüstride diyor, e, ruhlarını işlerine koyan bu vahşi düzende ve durumlarda ruhlarını işlerine koyup çalışmaya devam eden insanlara çok teşekkür ediyorum diyor. E, bu yıl böyle oldu diyor. E, ve diyor Shonen Jump'ta diyor Demon Slayer vardı diyor. Çok iyi bir işti diyor. Ee, insanların çoğunu diyor duygusal açıdan korudu ve onlara e, zevk verdi. Onları etkiledi. Gerçekten etkileyici bir işti diyor. Ee, işte bir manga böyle olmalı diyor. Ben de böyle yapıyordum diyor. Yani ben de böyle yapmıştım diyor ya da. Ee, şimdi diyor e, One Piece'in e, durumu hakkında konuşalım diyor Jump Festa'da diyor. One Piece yakında diyor Chapter bine ulaşacak diyor. E, bu mesaj bittiğinde diyor, bu mesajı e, oku, bu mesaj okunduğunda diyor, ben çoktan diyor One Piece'in birinci chapter'ını bitirmiş olacağım ve e, Kastla görüşmeye gidiyor olacağım diyor. E, veya diyor e, çoktan olmuştur bile bu diyor. Yani bininci sayıyı yazdığını söylüyor. E, çok eğlenceli bir video çekemiyorum bu arada, kusura bakmayın. Biraz e, kötü bir ruh halindeyim ama bunu paylaşmak istedim sizlerle. E, ama şu an gidemiyorum diyor. Ne acı diyor. Ne, ne, neyi kastetmiş burada anlamadım. Yaşlı adamlar ve kadınlar şu an diyor sahnede diyor. Aa durun diyor. Yaşlı adamlar ve genç bayanlar diyor sahnede diyor. İyi iş yapıyorlar mı diyor. Neyse diyor. E, ben gidemesem de diyor Chapter bini bitirdim diyor. Bu iyi değil mi diyor. E, Chapter binde diyor. Chapter bin ne yani? Chapter thousand ya da e, bininci bölümde diyor. Bininci bölüm diyor yeni yılın ilk sayısı olacak diyor. Ne güzel bir zamanlama diyor. Lütfen buna e, dikkat edin diyor öyle herhalde. E, tabii ki diyor bu kutlamanın akabininde diyor yeni yılda da diyor yeni e, şeyler olacak diyor. E, yeni olaylar olacak diyor. Ve iki bin yirmi birde diyor e, ilk sayımız bininci bölüm özel bir sayı olacak diyor. Yok. Special year with... Ha yüzüncü volümümüz olacak diyor. Special diyor. Pardon. <laughs> Ee, ve manganın hikayesinin dışında diyor yeni bir insan yeni bir insan hakkında yeni e, bilgiler öğreneceğiz. Biraz harekete geçecek diyor. İşte bu insan diyor Akagami no Shanks diyor. The man with red hair yani Akagami diyor. Ee, normal hikaye devam ettikçe diyor siz de tadını çıkarın gelecek yıllarda zamanınızı ayırın lütfen diyor hikayeme diyor. Ee, ben de bu videoda şunu söylemek istedim. Bu videonun sonuna geldik gibi oldu artık. Ee, iki bin yirmi bir Shanks yılı olacak deniyor. Ve herkes yıllardır Shanks'ın harekete geçmesini bekliyor. yirmi üç senedir açık konuşmak gerekirse. Sizler de Shanks'ın harekete geçmesini ve bir şeyler göstermesini istiyorsunuz. Ve Eiichiro da diyor ki bu sene harekete geçecek ve bir şeyler öğreneceğiz onun hakkında. Ee, sizler de bu konudaki teorilerinizi benimle paylaşırsanız e, ben de bunları e, insanlarla paylaşırım ve güzel bir içerik olur diye düşündüm. iki bin yirmi bir Shanks yılı olacak. Bakalım Shanks neler yapacak diyorum. mister Bushido ile beraber videoma son veriyorum. Videomu beğenirseniz like atmayı, kanalımı beğenirseniz abone olmayı lütfen unutmayın. Görüşmek üzere.